Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gene birebir bir mücadele izleyeceğiz. Fransa İngiltere'ye karşı. İşte karşımızdaki arkadaş herhalde bir 10 oyundur yenilmeyen bir arkadaş. Muhtemelen İngilizlerle kendince bir taktik bulmuş. Onu yapıyor. Biz de tabii ki buradaki amacımız şu olacak. Fransa'yla adama karşı yani seri şekilde rush yapacağız. İkinci çağda hızlı bir rush'a başlayacağız. Sürekli süvari basarak, knight yani şövalye basarak hızlı bir rush yapacağız. Hem onu da nasıl yaptığımıza dair hem güzel bir video olacak. Hani rush'ı ne şekilde yapmamız gerekiyor bununla ilgili güzel de hem bilgilendirici video olur. Ben kendimce böyle <clears throat> öğrendiğim şeyleri hani oynuyorum. Mesela Fransa'da genelde ikinci çağda eğer rush yapıyorsanız çoğunlukla yenme ihtimaliniz yüksek. Eğer iyi şekilde yapabilirseniz bunu. Şu anda harita olarak da baktığımızda aslında deniz falan var ortada ama ben çok böyle deniz içine girmeyeceğim. Seri bir şekilde mesela 4 tane zaten coin toplamışım. Bu güzel bir sayı yiyecek için. 3 tane buraya verdik işçi. 6 tane şu an hala yiyecek de. Hemen altına verip hızlı çağ atlayacağız. Yani amacımız hızlı çağ atlamak. Karşı tarafı da şöyle gözlemleyelim. Biz açıyoruz bir yandan ama. O da ne yapıyor? 6 işçi burada. Bir işçi daha yeni oduna vermiş. İlk başta altına vermiş, sonra da oduna yönelmiş. Bence oduna yani verip sonradan altına yönelmek de olabilir. Daha da hızlı atlamak istiyorsanız aslında sadece ev dikip yiyecek altın gidip sonradan oduna yönelebilirsiniz. Ya bu da bir tercih. Evet, gördüğünüz gibi benzer şekilde ilerliyoruz yani adamla. 6-2-2 12. Bizimki 8-2-2. Şu anda ben 2 işçi öndeyim ondan. Odunda benim dakika başına kazandığım odun fazla. Altında o biraz fazla. Yiyecektir gene o fazla.
Sisi kapatırsak bakın ben şu anda adamın nerede olduğunu keşfediyorum. Çünkü rush yapacağım adamı. Adamın şimdi burada skatımızı kesinlikle öldürtmüyoruz. Mesela bu İngilizlerin binası da bayağı sağlam vuruyor. Hemen burada adamın nerede ne topladığına bakıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Hani işçilerin konumlarına bakıyoruz. İşte altını nerede, taşı nerede, yiyeceği nerede. Bu süreçte onlara bakıyoruz ki çünkü Night Rush'ı yaptığımız zaman bunlar önemli olacak. Arkamızda maşallah koyunları takmışız gidiyoruz. Evet, çağ atlama şeyimiz geldi. Hızlı bir şekilde hemen. Genelde ben yiyecekteki işçilerle hemen atlıyorum hani çağımı. 3-4 işçi, 5 işçi duruma göre. Burada rush yapacağım için ben bütün 6 işçiyle beraber hızlı bir şekilde basıyorum. Adamın da konumunu az çok öğrenmiş olduk. Şurada bakın odun topluyor. Burada altın topluyor. Binasını aslında korunması rahat yerlerde. Aslında şimdilik adam buraya ve şuraya kurulduğu için binasına hızlı bir şekilde girip koruyabilir kendini. Ama her halükarda bu adam yayılacak bir şekilde sağa sola. Burada da herhangi bir işte balık falan yapıyor mu onu falan kontrol ediyoruz bir yandan. Şu anda bütün şeylerde öne geçtik. Puana bakalım bir de. Puanda bir tık öndeyiz. Adam henüz çağa basmış mı? Daha yeni bastı o da herhalde. 3 işçiyle nerede bastı? Ben mi göremiyorum? Ha. Evet adam bakın taktiği bu. Düşmanın demek ki bu sayede kazanıyormuş adam. Düşmanın dibine meclis binasını kuruyor ki buradan deli gibi okçu çıkartıyorsunuz. Onu biliyorsunuzdur oynayanlar varsa. İngiltere'de bu binadan %100 hızla okçu çıktığı için burada yazıyor mesela %100 hızla uzun yaylı üretir diyor. Buradan üretip işçi kesecek aklı sıra. Ama tabii ben ondan hızlı geçtim. Ben ondan hızlı geçtim arkadaşlar çağ olarak. Şu anda ilk Knight'ımızı bastık hemen. Buraya da Scott'ı yerleştirdim. Scott'la şimdi bir yandan gözlüyoruz adam ne yapıyor ne ediyor. Şu an oduna yönelmiş biraz. Yiyecek olarak da burada mesela. Onu da gördük. <clears throat> O bana göre geç kaldı. Ben burayı normalde görmemişim. Mesela ilk zamanda ben burayı görmedim. Adam çağ atlarken burayı görsem zaten oyun bitmiş. Yani ben mesela Knight'ım çıkmış bakın burada. Burayı fark etsem şu Knight'ımla burayı temizleyip bitecek. Oyun bitecek zaten orada o an. Ama inanılmaz bir fark açıldı. Şu anda bizim kaç işçimiz var? 23 tane işçimiz var. Karşı tarafın 15 tane. Yani 8 işçi fark atmışız. Az buz değil. Şimdi adam biraz panikledi. Tahminim.
Seri seri işçimizi basıyoruz. Bir yandan da yani burada bakın adam buraya çektim. Knight'la bir charge. Scout'ını öldürdük. Hemen hızlı bir şekilde burada şehrine baskı kuracağız. Dediğim gibi burayı çok görmediğimiz için burayı görsek zaten bitiriyormuş oyunu da. Ben şu ikinci de ahırı da kurdum. İkinci ahırı biraz erken kurmuş da olabilirim. Yani burada kurmamdaki amaç şu: hızlıca knight üretip sürekli knight üretip ben şimdi çağıyla hiç uğraşmayacağım. Bu saatten sonra ikinci çağdayım. Karşı tarafın ekonomisini göçertip sürekli knight basarak ordumu güçlendirmek. Knight'ları da öldürtmeye çalışmak. Bir de mesela şu şövalyelik özelliği var biliyorsunuz ki Fransa'da. Şövalyeler çarpışma dışındayken her bir saniyede bir artı bir sağlık yeniler özelliği olduğu için de bu özelliği de geliştiriyorsunuz belli bir Knight'tan sonra. Evet, burada bakın Knight'ımla hemen hızlı bir baskın yaptık. Mesela burada koruma dışında şurası mesela artık adam için kolay kolay orayı kullandırmayız. Şimdi adam da burada bu sefer bakın şeyi kurup ben de hala farkında değilim. Ben <laughs> buradaki normalde geyiklere şey yaptım. Adamın şurada binasının olduğunu hala farkında değilim. Çünkü ben burada şeye odaklandım. Komple adamın şehrine. Evet, burada fark ediyoruz. Tam buraya hazır yiyecek. Bir yandan da buradan yiyecek kasayım derken. Mesela 5 tane burada altında şeyim var. Zaten 140 yiyecek, 100 de altın istiyor her knight. Aslında burada komple şunu bile bırakabiliriz. Yani full altın ve yiyeceğe dönelebilirsiniz burada. Evet, ben burada direkt ordularımı geri dönüyorum. Baktım adam orada okçu falan kasmış. Zaten orasını bitirdiğim zaman adam şehrine şeyde kurmadığı için bunu asker basmakta zor. Mesela iki tane normalde kışlası var. Burada aslında ne bileyim piyade olarak şey basacak. Belki de öyle bir düşüncesi var ama evet, 3-4 knight'ım olmuş bakın. Adamın zaten 4 okçusu var ki 5 okçusu çıktı. Knight'lara karşı hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Gıdıklar sadece. Bir knight'ım daha geliyor. Ve adam burada pes ediyor zaten. Yani bakıyor ben deli gibi knight basıyorum ki burada bir tane daha çıkmış. Ben burada artık ordum kalabalıklaşacak. Her seferinde birer ikişer birer ikişer knight. Bir süre sonra adam baş edemez hale gelecek. O sayede de Yenmiş olduk adamı. Yani adam burada direktmen pes etti. Yenileceğini anlayınca. Ya bu şekilde Fransa ile oynarsanız yani çok ne bileyim dereceli falan gelmedi oyunun. Dereceli geldiği zaman Fransa'ya muhtemelen bir güçleştirme gelecek. Yani çünkü şöyle diyeyim sizlere. Gerçekten çok güçlü Fransa şu anda. Birebirlerde çok çok zor durduruyor insanlar. Yenebilenler var ama bunlar çok iyi oyuncular. Gerçekten oyuncu arasındaki fark çok az olunca çok zorlanıyorlar Fransa'yı yenmekte. Knight'larını hızlıca basıp deli gibi rush yapabiliyorsunuz oyunculara. Yani bu şekilde döngü var. Burada da görüyorsunuz zaten zafer yenilgi, zafer yenilgi şeklinde öyle ufak ufak artık oyunu biz de öğrenmeye başladık. Evet, bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Yani Fransa, İngiltere gibi zaten okçu medeniyetlerin zaten antisi. Anca mesela bir knight'ı kesmek için iki tane mızraklı şey gerekiyor. Piyade gerekiyor. Yani o da çok rahat kesebilmesi için. Mesela adam 5 tane knight'ı varsa senin en kötü 10 tane falan bir mızraklı askerin olacak piyade. Öyle rahat edebiliyorsun. Yoksa onun haricinde adam seni her türlü mahvediyor yani. Evet, videoda bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.